Herkese merhaba arkadaşlar. Nurullah ALıÇ kanalına hoş geldiniz. Masamızın genişlesinde Galatasaray Alanyaspor maçını izleyeceğim. Maç skorum ya dört sıfır ya da beş sıfır kazanır diyorum. Öyle düşünüyorum. İnşallah dört sıfır alırız.
Ali Şansalan düdüğünü çaldı. Maça Galatasaray başladı. Wilfried Zaha. Zaha. Şık hareketler kurtardı Zaha. Şimdi gönderdi içeriye. Şut! Son anda Icardi.
Hadi be, hadi be. Yapma be.
Icardi'nin şutu. Ertuğrul.
Icardi nasıl vurdum be abi?
Bayrak havada.
Biraz hızlı vuraydın da gireydi ya.
Mauro Icardi.
Güzel oldu. Girmedi be.
Galatasaray'ın gole yaklaştığı an.
Şansa bak be.
Balkovec. Davinson Sanchez. Nikola Janvier.
Gel işte gel.
Ndombele geldi, dokundu.
Hadi.
Mauro Icardi. Mauro Icardi ceza sahasında.
Hadi kay.
Mauro Icardi.
Yapma be.
Direkten döndü. Icardi.
Lan direkt döndürdü ya.
Kaleciyi geçti. Direğe takıldı Icardi.
Şansa bak be.
Az önce yaşananlar.
Nasıl girmez o gol be.
Ndombele kazandı. Icardi.
Hmm, şaşırıyorum ya.
Direkt. Barış Alper.
Ver.
Barış Alper yerden Sacha Boey.
Vur işte.
İçeriye gönderdi Savunmadaki araya.
Hadi yapma be.
Baskı devam ediyor.
Hadi.
Barış Alper boşta kaldı. Bir müdahale daha.
Hadi.
İşte az önce yaşananlar yeniden görüntüye geldi.
Ayağına, ayağına basıyor.
Oyun devam etmişti.
Sarı kart vermesi lazım. Ayağına basıyor ya.
Efecan Karaca ceza sahasına gönderdi. Kafa. Gol pozisyonu Carlos Eduardo dokunamadı topa.
Oh be, Allah'tan kaçırdı ya.
Davinson Sanchez.
Ver. Ver.
Barış Alper bıraktı Sacha Boey. Dries Mertens. Mertens ortaya Icardi.
Gol be, işte bu.
Mauro Icardi!
İşte bu be.
Galatasaray yüklendi, yüklendi, yüklendi. Rams Park'ta Icardi milli aradan golle geri geldi.
İşte bu be. Gol. Helal sana be. Icardi.
Sakatlığını atlattı. Yeni imajıyla sahaya çıktı, dokunuşunu yaptı, golünü attı. Mauro Icardi.
Wilfred Zaha ile çıkma çabasında Galatasaray.
Ve ve
İki oyuncudan nefis kurtardı topu Wilfred Zaha. Dries Mertens. Atak yönü değişti Galatasaray'da.
hadi Barış hadi.
Barış Alper. Barış Alper.
Barış hadi.
Barış Alper dışarı.
Yapma be, yapma be be. Yanına versen abicim ya.
Kazımcan. Zaha. Mertens.
Hadi.
Dries Mertens. Dries Mertens.
Gol be! Gol be!
Dries Mertens. Harika bir gol.
İşte bu be.
Mertens'i Mertens yapan imza vuruşlardan biri Rams Park'ta.
Böyle sevinç yapılır be. İşte bu.
Süper bir gol.
Helal be. Süper gol attı be.
Mertens.
doksana yapıştırdı be.
Dries Mertens'in kaliteli imzası var.
İşte bu be bu.
Süper golü var. Rams Park'ta.
Tam doksana şut var ya. Güzel oldu.
Davinson Sanchez.
Ver.
Sacha Boey. Barış Alper hareketlendi.
Hadi Barış.
Geldi.
Hadi abi.
Barış Alper topu çekti.
Hadi.
Ceza sahasına yerden. Sağ atladı Icardi.
Hadi. Yapma be.
Mauro Icardi son bir müdahale var.
Açma be. Açma işte.
Köşe vuruşu. Yine iyi bir hücum organizasyonu Sarı Kırmızılılarda. Mertens. Barış Alper. Sert orta Cordova.
Ama be. Ver. Yapma.
Oğuz çok süratli.
Kapat önüne bak.
Oğuz topu aldı. Oğuz kendi gitti. Ceza sahasına girdi çaprazda. Yerden vuruş Muslera.
İşte bu be bu.
Oğuz Aydın oyunu önce gitti.
Adam be.
Çok süratlendi Muslera.
Adam be. Kaptanım be. Helal sana kaptan.
Adalesinde bir problem var. Yiğit Arslan şu anda yapılan tedavinin ardından Ali Şansalan'dan görevi devralacak. Onu görüyoruz.
Ver.
Sacha Boey.
Ver.
Barış Alper.
Hadi Barış.
Barış Alper ceza sahasına girdi.
Ver işte.
Çekti topu. Bıraktı yerden Sacha Boey. Sacha Boey. Sacha Boey.
Yapma be.
Torreira.
Yapma işte.
Sağ geldi, müdahale de geldi. Kazımcan, Torreira.
Torreira vur.
Kazımcan ortayı yaptı.
Ay geldi.
Arka direkte.
Gol be!
Gol! Dries Mertens.
İşte bu be bu.
Dries Mertens'ten bir gol daha Rams Park'ta. Bir asist, iki gol. Dries Mertens Show.
Sevinç böyle yapılır be.
Icardi'ye gol attırdı. Çok şık bir gol attı. Ardından Icardi bıraktı. Goller değişti. Mertens gol attı.
Helal be. Helal sana o aslan be. Aslan abim benim.
Kader Tonay, Roder Gusto gelmedi ona, Torreira'da kaldı. Mauro Icardi ile geliyor Galatasaray.
Ver işte Zaya oyna.
Icardi. Wilfred Zaha.
Hadi Zaha. Hadi abi.
Wilfred Zaha. Fatih önünde.
Hadi.
Zaha girdi içeriye.
Hadi.
Wilfred Zaha.
Hadi.
Wilfred Zaha.
Gol be!
Gol! Wilfred Zaha.
Galatasaray Zaha'yla dördüncü golü buluyor.
İşte bu be.
Zaha'nın gol sevinci.
Abim be. Abilerin abisi.
Skor dört sıfır. Arka arkaya.
Sen adamsın be adam.
Üç maçta yine golünü atıyor Wilfried Zaha.
Vallahi seni çok seviyorum Zaha abim be. İşte bu be bu.
Wilfried Zaha'nın gol serisi Rams Park'ta devam ediyor.
Helal sana be.
Hakim Ziyech. Tete topu aldı. Tete yerden Ertuğrul gol.
Yapma be.
Dönen top Ziyech bıraktı.
Yapma işte bu.
Tete de ona bıraktı.
Yapma.
Bayrak havada bu arada offside kararı.
Ziyech yapma be.
Uzun taç, hızlı taç. Kazımcan'dan Hakim Ziyech.
Hadi hakim.
Hakim Ziyech iki rakibi önünde.
Hadi ver abi hakim Ziyech abim ver.
Ziyech bekledi.
Ortala.
Hakim Ziyech'ten pas Kerem'e.
Hadi gel.
Kerem, Kerem önünde kaldı yine.
Hadi.
Kerem Ertuğrul.
Yapma işte.
Dönen top Icardi geldi Ertuğrul. İkinci hamle topun sahibi.
Ama be.
Kerem. Kerem'den pas.
Hadi Ziyech.
Hakim Ziyech.
Hadi.
Tete'ye müthiş pas. Tete yerden gönderdi.
Ama yapma be.
Araya girdi.
Nasıl girmedi be.
Furkan. iki bin dört iki bin beş yılında bunu yapmışlardı. Maç bitti. Galatasaray dört sıfır kazanıyor. Şık goller, klas goller.
Evet arkadaşlar.
Milli aranın ardından taraftarın önünden üç puan ayrılıyor Galatasaray.
Diğer maçlarda görüşmek dileğiyle. Ve önümüzde Şampiyonlar Ligi maçı var. Ona hazırlanacağız. Ve diğer maçlarda görüşmek dileğiyle sizleri seviyorum. Ben ama yorum yapmayı unutmayın. Ama beni aboneye de az kaldı, desteklerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum.